Gençler, güzel bir olasılık sorusuyla karşınızdayız. Sorumuzda A B'den büyük, A ile B'nin toplamı 1160'tan küçük ya da eşit olmak üzere bir kutuda A tane mavi, B tane beyaz bilye var. Bu torbada rastgele iki bilye alındığında ikisinin de aynı renkte olma olasılığı 1 bölü 2'dir. Buna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi ilk başta her ikisinin mavi gelme durumunu hesaplayalım. A'nın ikili kombinasyonu A çarpı A eksi 1 bölü 2 çarpı 1. Yani burası A kare eksi A bölü 2. Şimdi ikisinin de beyaz gelme durumunu hesaplayalım. B'nin ikili kombinasyonu B çarpı B eksi 1 bölü 2 çarpı 1'den de burası B kare eksi B bölü 2. Şimdi tüm durum ise toplam A artı B bilyemiz vardı. Bunlardan iki tanesini seçeceğiz. A artı B çarpı A artı B eksi 1 bölü 2 çarpı 1. Şimdi bunu da düzenlersek A kare artı AB eksi A artı BA artı B kare eksi B bölü 2. Şimdi istenilen durum A bölü 2 kombinasyonu B bölü 2 kombinasyon toplamı. A kare eksi A artı B kare eksi B bölü 2. Tüm durumda şurada bir düzenleme yaparsak A kare artı B kare artı 2 tane AB eksi A eksi B bölü 2 eşit 1 bölü 2. Şurada ikileri sadeleştirelim. A kare artı B kare eksi A eksi B bölü A kare artı B kare artı 2AB eksi A eksi B eşittir 1 bölü 2. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak 2A kare 2B kare eksi 2A eksi 2B eşittir A kare artı B kare artı 2AB eksi A eksi B. A kare B kareye eşitliğin diğer tarafına atarsak 2A kareden A kare çıkar. A kare artı B kare eksi 2AB eksi A eksi B eşittir 0. Şimdi şuraya baktığımız zaman burası A eksi B'nin parantez karesi. Eksi A eksi B'yi eşitliğin diğer tarafına attığımızda A artı B. Yani burada A artı B A eksi B'nin karesine eşit. Verilen eşitsizlikte A artı B küçük eşit 1160 ise burası A eksi B'nin karesi küçük eşit 1160 olacak. 1160'tan küçük karesel sayımız Buradan A eksi B'nin 34. Yani burası A eksi B'nin parantez karesi 1156 yapar. Şimdi elimizde bu var. A eksi B'nin karesi neye eşitti? A artı B'ye. Yani A artı B <clears throat> 1156. A eksi B de 34. Taraf tarafa topladığımızda 2A eşittir 1190. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 595. Aradığımız doğru cevap Denizli. Bu arada gençler, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirse sevinirim. Abone olmayı da unutmayalım. İyi çalışmalar.